Merhabalar. Bugün kırmızı güle e, sarı gül aşılayacağım. Sarı gülün gözünü bu şekilde çıkardım. Onu buraya bırakayım. Şimdi yine e, ters T tekniğiyle enine bir çizgi atıyorum. Bu gülün dikenlerini temizledim. Kolay olsun diye, elimize batmasın diye. Şimdi bıçağımın kenarıyla kontrol ediyorum. Kabuk kalkıyor mu diye. Evet, kabuk da kalkıyor. Diğer tarafa bakıyorum. Evet, kabuk kalkıyor. Şimdi aldığım gözü buraya yerleştireceğim. Parmağımla yine aynı şekilde alttan enine çektiğim çizgiye bu alt kısım oturana kadar parmağımla itiyorum. Yukarıya doğru itiyorum. İttim. Şöyle bıçağımla da kontrol edebilirim. Evet. Şu an oturdu. Geriye kalan aşıyı sarma işlemi. Aşıyı hava almayacak şekilde saracağım. Sardıktan sonra yine her zamanki gibi iki hafta, üç hafta kadar sonra sonuç belli olacak. Bu sarı gül çok güzel bir gül. Bunu çoğaltmak istiyorum. Her fırsatta bundan aşı yapıyorum. Umarım başarılı oluruz. Bu şekilde sardım. Bağlıyorum. Üst kısım biraz uzun kaldı. Bu kadar uzun kalmasına gerek yok. Aşım bitti. İnşallah faydalı olur. Güzel bir sargül elde ederiz inşallah.